Bu bir sansür girişimidir. Milli Gazete 31 Aralık tarihli basımında bu sür manşetle gündem oldu.
Yaşanabilir, adil bir dünya için
1973'ten beri çizgisini bozmayan Milli Gazete bugün ilginç bir ilan yayımladı. Gazete marketler zinciri BİM tarafından verilen reklamın gazetenin haber sansürü talebini reddettikleri gerekçesiyle geri çekildiğini açıkladı. Milli Gazete yaşanan bu gelişmeyi 3. sayfasında dev bir ilanla sansür girişimini ifşa etti. Bugün bu sayfada BİM reklamı olacaktı ancak reklam verenin haber sansürü taleplerinin kabul edilmemesi üzerine reklam geri çekilmiştir. Gelişmeler detaylarıyla birlikte ilerleyen süreçte okuyucularımızla ve kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Memurun, emeklinin sesi. EYT'li
Milli Gazete Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kurdaş da TV5 ekranlarında 4. Güç programına konuk olarak sansüre ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Halka ucuz olarak arz edilmesi gereken ve Tarım Bakanlığı'ndan da böyle bir desteği alan zincir marketler aldıkları bu etlerin bir kısmını halka arz etmiş ama bir kısmını da halka arz etmemiş, satışını yapmamış. Hileli satış yöntemi dolayısıyla kamunun 100 milyon liralık yaklaşık bir zarara uğratılması durumunu Milli Gazete haber yapmış. Nihayetinde biz halkın ve kamunun yararını gütmek adına bir haber yapmışız. İlgili marka Milli Gazete reklam departmanını arıyor ajans üzerinden ve diyor ki şu haberin linki de atılıyor, yayından kaldırılmasını biz istiyoruz diyor. Nihayetinde biz bu haberi kaldırmayacağımızı söyleyince 2020'nin sonuna kadar pazartesi, perşembe ve cumartesi günleri Milli Gazete'de söz konusu markanın reklamları giriyor. Rezerve edilmiş sayfalar iptal edilmiş oldu.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkan da sansür girişimini bu istibdat rüzgarı seni de vurur, beni de vurur. Gün gelir onu da vurur. Amasız veya sız karşı durmazsak ülkeyi kavurur sözleriyle eleştirdi. Sosyal medyadan da Milli Gazete'ye yönelik sansür girişimine yüzlerce tepki yağdı.
Oldu.